Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray, yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekibin, Trabzonspor'un yetenekli yıldızını kadrosuna katmak için harekete geçtiği iddiaları son günlerde gündemi meşgul ediyor. Bu durum, Galatasaray'ın transfer stratejisinin ne kadar iddialı olduğunu ve takımın kadrosunu güçlendirme konusundaki kararlılığını ortaya koyuyor. Kulüp, transfer döneminin ilerleyen aşamalarında yapacağı hamlelerle dikkatleri üzerine çekmeyi sürdürüyor. Geçtiğimiz dönemde Gabriel Sara'yı orta sahaya kazandıran Galatasaray, şimdi de Trabzonspor'un önemli oyuncusunu transfer listesine ekledi. Sarı Kırmızılıların, bu oyuncu için resmi bir teklif hazırlığında olduğu belirtiliyor. Trabzonspor'un yetenekli futbolcusunun transferi, Galatasaray'ın sezon öncesi hareketliliği açısından büyük bir adım olacak. Kulüp yetkililerinin, bu oyuncuyu kadrosuna katmak için gerekli adımları atmaya başladığı iddia ediliyor. Fransız basınına göre, Galatasaray'ın hedefindeki oyuncu Trabzonspor'un yıldız yeteneği Ferland Mendy. Foot Mercato'nun haberine göre, Galatasaray'ın Mendy'yi transfer etmek için gerekli adımları atmaya hazırlandığı ve transfer döneminin sonlarına doğru bu hamleyi gerçekleştireceği iddia ediliyor. Trabzonspor'un, Angers'ten dört virgül dört milyon euroya transfer ettiği ve sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yediye kadar sürecek olan yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusunun, Galatasaray'ın radarında olduğu belirtiliyor. Galatasaray'ın, bu oyuncuyu kadrosuna katmak için resmi bir teklif yapmaya hazırlandığı ifade ediliyor. Bu iddialar, Galatasaray'ın transfer politikasının ne kadar agresif olduğunu ve takımın gelecekteki başarı hedefleri doğrultusunda ne denli stratejik adımlar attığını gösteriyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu transferle birlikte hem orta saha hem de genel takım yapısını güçlendirmeyi planladığı anlaşılıyor. Trabzonspor'un yıldız oyuncusunun Galatasaray'a katılması, yaz transfer döneminin en heyecan verici gelişmelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi durumunda takımın sezon boyunca ne kadar güçlü olacağını ve hangi başarıları elde edebileceğini merakla bekliyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın performansında önemli bir artış yaşanması bekleniyor. Sonuç olarak Galatasaray'ın bu transfer girişimi kulüp için büyük bir adım olarak görülüyor. Transferin detayları ve gerçekleşip gerçekleşmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Galatasaray'ın bu transferle ilgili yapacağı açıklamalar ve gelişmeler futbol camiasında heyecan yaratmaya devam edecek. Taraftarlar ve spor yorumcuları bu transferin sonuçlarını dört gözle bekliyor. Galatasaray, transfer döneminin en heyecan verici hamlelerinden birini gerçekleştirmek üzere. Sarı Kırmızılılar, Fenerbahçe'nin genç yıldızı İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak için kolları sıvadı.
yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusunun Fenerbahçe'deki başarılı performansı ve uluslararası alandaki yükselişi, Galatasaray'ın transfer hedeflerini yeniden şekillendiriyor. Yüksek'in Süper Lig'deki etkili oyunuyla ve milli takımda gösterdiği performansla dikkat çekmesi, Galatasaray'ın bu transfer için neden bu kadar istekli olduğunu gözler önüne seriyor. İsmail Yüksek'in Fenerbahçe'deki parlak kariyeri ve geçtiğimiz sezon gösterdiği üstün performans, onu Galatasaray'ın gözdesi yapmış durumda. Yüksek'in hem Türkiye'deki hem de uluslararası arenadaki başarıları, Galatasaray'ın bu transferle orta sahasını nasıl güçlendirebileceğine dair büyük umutlar taşıyor. Sarı Kırmızılıların, Yüksek'i transfer ederek hem orta sahayı güçlendirmek hem de takımın genel yapısını kuvvetlendirmek istediği anlaşılıyor. Bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanacak, ancak Galatasaray taraftarları bu heyecan verici gelişmeye büyük bir ilgiyle yaklaşacak. İsmail Yüksek'in kişiliği, Galatasaray'ın başarısı için önemli bir katkı sağlayabilir. Takım arkadaşlarıyla uyumlu, hırslı ve liderlik vasıflarına sahip olan Yüksek, sahada sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda güçlü karakteriyle de dikkat çekiyor. Bu özellikleri, Galatasaray'ın büyük hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynayabilir. Orta sahadaki vizyonu ve mücadeleci yapısı, takımın oyun düzenini ve temposunu artırabilir. Yüksek'in liderlik özellikleri, genç oyunculara örnek olabilecek bir figür oluşturur ve takımın moralini yükseltir. Bu bağlamda, Galatasaray'ın önemli şampiyonluklar için iddialı hedeflerine ulaşmasına büyük katkı sağlayabilecek bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan, devam edelim. İsmail Yüksek, son iki sezonda sahadaki etkileyici performansıyla dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Bursaspor'da geçirdiği başarılı dönem, onun yeteneklerini en üst seviyeye taşıdı. Orta saha oyuncusu, yirmi dokuz maçta üç gol atarak, hem defansif hem de ofansif anlamda önemli bir katkı sağladı. Bu performansı, onu Fenerbahçe'nin gelecek vaat eden oyuncularından biri haline getirdi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Fenerbahçe'ye döndüğünde, teknik direktör Jorge Jesus'un güvenini kazanarak, ilk on birde düzenli olarak görev aldı ve milli takımda da kendini gösterdi. Yüksek, Süper Lig'deki etkili oyunu ve uluslararası arenadaki yükselişiyle büyük bir potansiyel taşıyor. Galatasaray'ın İsmail Yüksek'i kadrosuna katma planı, takım için büyük bir avantaj sağlayabilir. Yüksek'in Fenerbahçe'deki başarılı performansı ve milli takımda gösterdiği yükseliş, onun Galatasaray'a önemli bir güç kazandırabileceğini gösteriyor. Orta sahadaki vizyonu ve dinamizmi, sarı kırmızılı ekip için oyun planında kritik bir rol oynayabilir.
Galatasaray, Yüksek'in hem defansif hem de ofansif anlamda sağlayacağı katkı ile hem Süper Lig'de hem de uluslararası alanda daha da güçlü bir hale gelebilir. Yüksek'in liderlik özellikleri ve hırsı, takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasını sağlayacak önemli bir etken olabilir. Galatasaray taraftarlarının İsmail Yüksek hakkındaki görüşleri büyük önem taşıyor. Genç oyuncunun Fenerbahçe'deki başarılı performansı ve milli takımdaki çıkışı, sarı-kırmızılı camiada büyük bir heyecan yaratmış durumda. Taraftarlar, Yüksek'in orta sahada yapacağı katkıyı ve takımın başarısına nasıl etki edebileceğini merakla bekliyor. Sizce Yüksek'in Galatasaray'daki rolü ne olacak? Bu transferin takıma sağlayacağı katkıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirme hedefiyle İsmail Yüksek'i transfer etme hamlesi, taraftarlar arasında büyük ilgi uyandırdı. Yüksek'in, takımın oyun düzeninde nasıl bir fark yaratacağı ve şampiyonluk hedeflerine ne kadar katkıda bulunabileceği konusunda tahminleriniz neler? Genç oyuncunun yetenekleri ve dinamizmi hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sonuç olarak, Yüksek'in Galatasaray'daki performansı ve bu transferin takım üzerindeki etkisi hakkındaki görüşlerinizi öğrenmek istiyoruz. Taraftarların bu konudaki heyecanı, takımın başarısı için büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Yüksek'in transferinin ne kadar etkili olabileceği ve sezon boyunca göstereceği performans hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Bu heyecan verici gelişmeye dair düşüncelerinizi bizimle paylaşarak, Galatasaray'ın geleceğine katkıda bulunun. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.